Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından bir yüzde problemi sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Bir yay çekilip bırakıldığında boyu %20 oranında artıyor. Bu yay ard arda 3 defa çekilip bırakıldığında yayın boyu 864 santim ise buna göre yayın başlangıçtaki uzunluğu. Ben başlangıçtaki uzunluğuna 100x demek istiyorum. Birinci kez çektim bıraktım, %20 uzayacak. Yani 100, 120x olacak. İkinci kez yine %20. Burada 120x'in ben %20'sini bulmaya çalışıyorum. Sıfırlar gitti. Burada 2 kaldı. 24x. 120'ye 24x eklersek 144x oldu. Bir kere daha %20 uzayacak. 144 çarpı 20 bölü 100'e bakıyorum ne yapıyor diye. Bunu buna böldüm 5. 144'ü 5'e bölelim şurada. 144 bölü 5. 2 kere var. 2 kere 5 10. 44'te 5. 8 kere 8 kere 5 40. Buradan bir 0 geldi. 28,8. 144 ile de 28,8'i toplarsak 8, 4, 8, 12 elde var 1, 5, 2 daha 7, 172,8 daha doğrusu x oldu. 864 santimmiş bu. Onu da şöyle yazalım. Tam tamına 5 katı gibi duruyor. Şunu ben 5 ile çarptığımda 864 elde ediyorum. X'i buradan 5 buldum. Başlangıçtaki yay uzunluğu 100x'ti. 100'e de 5'i çarparsam 500 cevabını çok kolay bulurum. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.